Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konseptimiz Vampir Köylü oyununu oynayacağız. Şimdi oyuncularımızı tanıtıyorum. Babam, amcam, Mustafa amcam, abim, kardeşim ve annem. Şimdi birinci turumuza başlıyoruz. Herkes uyusun. Arkadaşlar ben şimdi birine dokunacağım. O vampir olacak. Şimdi arkadaşlar ben birine dokundum. Herkes uyansın. Şimdi e, oylama yapacağız. Bir konuşun aranızda. Size kim vampir?
Bence Seyircan vampir.
Ben köylüyüm.
Öyle masum masum duruyor.
Ben köylüyüm. Köylü Kemal.
Bence Muhammed vampir.
Çiftçi Kemal. Ben köylüyüm.
Esroş.
Bence Mu- Muhammed.
Esas sen, sen böyle güldüğüne göre kesin sensin o zaman.
Kesin Muhammed.
Ben değilim.
Bence bence
Esroş.
Ben
Muhammed.
Ben
köylüyüm.
Kesin Muhammed.
köylüyüm.
Kesin Muhammed.
Arkadaşlar bir ben dinler misiniz?
Esroş.
Arkadaşlar.
Abi ben dinler misiniz? Bakın bana inanıyorsunuz mu?
Evet.
Hayır.
Hayır.
Bak ben köylüyüm. Bak ben köylüyüm.
Tamam.
Tamam.
Ben de.
Ben birinden şüpheleniyorum.
Kim?
Kim?
Ben Emir'den şüpheleniyorum.
Ben Muhammed'den şüpheleniyorum yüzde yüz o.
Ben sana şüpheleniyorum.
Ben de
Yo
Ben de.
senden.
ben ben Emir'den
Ben de senden.
Benden.
şüpheleniyorum.
Ben de senden
Yusuf abi de. Muhammed,
Hayır.
şüpheleniyorum.
Muhammed, Muhammed.
Ben
Yok.
Ben köylüyüm dediğine göre.
Esra'dan. Ben Esra'dan.
Ben köylüyüm
Kesin
Ben köylüyüm.
dediğine göre
anne kesin Muhammed.
Tamam da bu oyunun oyunun amacı o.
Bak kesin ha.
Ben köylüyüm.
Emir. O zaman. Tamam ben de
Kesin Muhammed.
o zaman o zaman Mehmet sessiz sessiz duruyor.
Kesin Muhammed. Kesin Muhammed. Kesin Muhammed.
Ses,
Bak
Muhammed sen misin? Sen
sessiz
Bence bu.
konuşmuyorsun.
sessiz duruyor.
Değilim.
Sen
kesin Muhammed.
Muhammed.
konuşmuyorsun.
Değilim.
Kesin Muhammed. Bak kesin Muhammed.
Muhammed
Sensin.
Tamam
Tamam o zaman.
Sen.
Muhammed.
Anne ben değilim ha.
Kesin Muhammed.
Sensin.
Pişman olursun.
Muhammed.
Kesin Muhammed bak.
Emir.
Mustafa sen herkese şey yapıyorsun. O zaman sensin.
Muhammed.
Hey.
Yo ben köylüyüm.
Aynen sensin sen.
Ben köylüyüm Muhammed.
Kesin Muhammed.
Şimdi zaman doldu.
Muhammed.
Oylama verek oylama.
Oylama mı yapalım yoksa gözünüzü kapatıp vampir
Oylama. Oylama yapalım
Oylama.
Gözümüzü kapatalım.
oylama.
Gözümüzü kapatalım.
Oylama yapalım.
Tamam. Gözümüzü kapat.
Tamam gözümüzü kapatalım.
Bence gözümüzü kapatalım.
Ya üf ya beni öldürecek kesin kişi.
Herkes gözünü kapatsın. Vampir kalksın. Kimi elemek istersin? Şimdi arkadaşlar vampir birini eledi. Herkes kalksın.
Gözümüzü açar mı?
Ben unuttum.
Evet. Şimdi vampirin kimi elediğini söyleyeyim.
Acaba kime eledi?
Yüzde yüz beni eledi.
Kesin beni eledi. Yüzde yüz.
Kesin beni
Ben eledim.
Ben eledim.
yüzde yüz nokta bir doksan dokuz.
Ben eledim. Esroş sabahtan beri bana bakıyor. Ben eledim.
Benim eledi.
Sen bana baktın.
Hayır sen bana baktın.
Emir de bana bakıyor.
Şimdi
Demek sen vampirsin ben eledim.
Nereden bildi?
Şimdi kimin elendiğini söylüyorum.
Abim elendi.
Ustanız.
Aa.
O kişiyi ben biliyorum da neyse.
Aa.
Şimdi oylama yapıyoruz.
Aa.
Ben de
Öğrendim. Oylama yapıyoruz şimdi.
Esra.
Bence önce bunu eleyecektiniz.
Hayır.
Sen vampirsin.
Muhammed, Mustafa size bir şey söyleyeyim mi?
Baba.
Kardeş bak ben bak ben köylüyüm. Ben birinden şüpheleniyorum.
Kimden?
Erkekler grubunda bir tek ben yokum ya.
Kesin Sercan.
Ben biliyorum Ela kim biliyorum.
Bence de.
Ben köylüyüm.
Biliyor musun? Söyleyeyim mi Ela?
Sercan vampir.
Ya kulağına söyleyeyim.
Ben köylüyüm.
Şş, gel bir söyleyeyim.
Bence de vampir.
Ela gel bir söyleyeyim abi.
Ben
Ispatla peki.
Ela bir gel söyleyeyim.
Evet.
tütün yaparım. Ekmek yaparım. Ben köylüyüm.
Değil mi?
Ama ben de köylüyüm.
Yalan söyleme.
Ben de
Ben de köylüyüm.
Hayır.
eşeğimi dağa götürürüm, odun keserim, odunu üzerine atarım, eve getiririm.
Ben köylüyüm. Ben kendimden çok eminim. Beni seçerseniz yanarsınız.
O zaman
Vampir.
Bence bu vampir.
Esra, Esra susuyor.
Vampir.
Esra.
Vampir.
Evet bence bu vampir.
Esra susuyor.
Oylarsanız pişman olursunuz.
Kesin.
Hmm, öyle dedi ben biraz şüpheye girdim.
O zaman sensin.
Hmm.
Evet sensin hep sen konuşuyorsun. Daha hani gittin bu ikisine söyledin ki seni
Evet olabilir. Sen olabilirsin.
Ben derim.
Sen de olabilirsin.
eylemesinler.
Muhammed de sabahtan beri
Ben derim.
Daha yeni gittin e, şeyi söyledi, sevgili söyledi.
bakışıyorsunuz.
Aa, Muhammed, Muhammed. Muhammed gözünü böyle yapıyor.
İkinizden biri.
Gidiyor.
Muhammed.
Aynen.
Bir bakayım. Bana bak. Sensin.
Tamam oylama yapalım.
Oylama yapalım.
Ama bence bu
Şimdi oylama yapalım.
Tamam.
Tamam. Muhammed diyenler el kaldırsın.
Sence kim var? Muhammed diyenlere el kaldırsın. Üç. Üç oy.
Nasıl?
Babam diyenlere el kaldırsın.
Üç, dört.
Dört.
Eee.
Mustafa amca diyenlere el kaldırsın. Ka-
Olabilir.
Köylüyüm.
Esra diyenler.
Olabilir ben biliyorum.
Annem diyenler.
Ben,
Sinsi.
ben köylüyüm.
Çüş.
Dört.
Oha.
Ben
Dört eşitlik
Ayağıma vurdu.
Oha.
olduğu için kimseyi elemiyorum.
Eşitlik olduğu için evet. O zaman
Şimdi herkes uyusun. Vampir kalksın. Kimi elediğini bana söylesin.
Emir. Emir. Emir.
Herkes gözünü açsın.
Emir.
Herkes gözünü açsın. Açtın mı?
benim eledi.
Hayır.
O zaman Muhammed eledi.
Ben çıkıyorum o zaman ben herhalde.
Hayır.
Ben yo yo ben eledi ya.
Ben elle. Kime ele- elendiğimi söyleyeyim mi?
Ben.
Ben.
Kesin benim.
Ben.
Yüzde yüz benim.
Kesin ben.
Kesin ben.
Kesin benim. Ben vampir değilim çünkü.
Kesin
Çok eminim kendimden.
Ben, ben de köylüyüm.
Ben de köylüyüm.
be- kesin beni yakala yaptılar.
Kimin elendiğini
Söylüyorum.
Muhammed.
Acaba kime eledi ya?
Annem elendi.
Ben size dedim o kadar ben köylüyüm.
O zaman bak.
Güle güle.
Arkadaşlar o zaman kesin Esra.
Bari yarıya kalsaydım. Neyse görüşürüz yine.
İkisinden biri. Ya Esra ya Muhammed.
Oylarsanız pişman olursunuz.
En iyi oyuncuları elediler.
Ya Esra ya Mu- Muhammed çok sessiz.
Biliyor musun kim ya?
Muhammed bu el çok çok aşırı
A- Biraz kayak mı?
Biliyorum zaten.
susuyor bu el.
Ben de
Muhammed çok sessiz. Hmm. Ben, kızım bana güveniyor mu?
Hayır.
Güveniyorum.
Ha, bana güveniyor. Kız ben bana güvenir mi kardeş?
Güveniyorum da yani bu yani
Güvenmeyin.
Ne?
bilmiyorum güvenemiyorum.
Ya ben bak ben köylüyüm.
Güvenmeyin.
Tamam ben de köylü.
Ya dayı yapmayın ya şimdi.
Ben de köylüyüm.
Köylüyüm.
E kim vampir?
Ama benim bak benim şüp şüphelerim bak hep doğru çıkıyor.
Sen.
En başından beri. Bak ben dedim en başından beri dedim bu kimse bunu seçmedi.
Tamam.
Şimdi bak vampir kazanırsa bi- hepimize ceza verecek.
Bence güvenmeyin.
Yazık günah ya.
Bence sensin. Sen öyle yapıyorsun ki sen hepimize ceza veresin.
Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Ne alaka? Ne alaka?
Yes, baba, baba,
Bence sensin.
Baba.
baba.
Biliyorum zaten. Yo ne alaka?
O zaman Muhammed.
Ben ben kesin diyorum ya Esra ya Muhammed.
Değilim.
Esra. En başından
Ben
Esra da olabilir.
beri söylüyorum
değilim.
A- ama sen sinsi sinsi bakıyorsun bize.
Esra.
Tamam şey, şey olursunuz, pişman olursunuz.
Hep beni yolduruyorlar ya.
Hayır biz pişman olmayız.
Görürsünüz, tamam görürsünüz.
Tamam.
Oylamaya geçelim mi?
Sen çok Biz pişman olmayız.
Geçelim. Oylamaya.
Oylamadan önce pişman olacağınız kararlar vermeyin diyorum. Kime elemek istersin?
Mustafa.
Sen?
Baba.
Yusuf abi.
Sen? İki. Baba sen?
Ben Esra diyorum.
İki iki oldunuz o yüzden kimse elenmiyor.
Bu niye bizi önceden eliyor?
Herkes uyusun.
Bu niye bizi önceden
Vampir gözünü açsın.
Hmm.
Kime elemek istersin?
İsrail kime dedi 2-2 oldu?
Herkes gözünü açsın. Şimdi elenen kişiyi söyleyeceğim.
Ben mi elendim? Kesin ben elendim.
Ben elendim. Bu sefer hislerim çok güzel konuştu ben elendim.
Hmm, ben.
Muhammed sen?
İki. Ben.
Ben böyle bir içeriye girdim bir bilinçaltıyla
Ben elendim.
Sen dediler.
konuştu geldim.
Sen zaten vampirsin. Sen birini eledin sen.
Sen birini eledin. Benim eledim doğru söyle.
Yo, ben köylüyüm.
O zaman ben eledim.
Ben köylüyüm.
Ben eledim o zaman.
Ne
Yo.
Sen köylüysen sen ne iş yapıyorsun köyde?
gördün sen?
Sandım sandım Muhammed.
Irgatlık.
Vampirlik yapıyor. Sen vampirsin.
Sen
He sen
Hayır.
Sen vampirsin Muhammed.
vampirsin sen.
Değilim.
Vampir bu.
Kimi eledi kızım?
Tam.
Vampir. Yani şey Muhammed ben eledim.
Ta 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 tam. Ben değilim şimdi.
Bir kişi daha adaya veda ediyor.
Buraya kadar oynadığın için, buraya kadar oynadığın için teşekkür ederiz.
Adaya bir kişi daha veda etti.
Demek, bak ben sana en başında ne dedim?
Muhammed.
Muhammed kardeş.
Çünkü hep Eso'yu şaşırdı.
Aynen bak herkesi eledi bizi en sonunda bıraktı. Bütün bütün gü- güçlü halkaları eledi, bütün zayıfları da en sona bıraktı.
Evet.
Sen bizi zayıf olarak mı görüyorsun?
Evet.
Ben köylüyüm.
Biz babana ceza
Vampir değilim.
Sen sen vampir olmasaydın
Bence
Bence
sen
Ben, bence
Muhammed.
Esroş'a hep söylemezdin.
Muhammed. Bence Muhammed.
Bence Yusuf.
Ben vampir miymişim?
Bence de Muhammed.
Bence Yusuf.
Bence Mustafa abi.
Evet. Yok Muhammed sensin. Ben va- ben vampir olsaydım sana laf atmazdım.
Sensin. Yusuf abi.
Oylama yapalım mı?
Yapalım.
Yapalım.
Tamam.
Yusuf.
Babam diyenler.
Ben.
Muhammed diyenler.
İki.
Bir.
Mustafa amca diyenler.
Sıfır. Vampir.
Şimdi vampiri açıklıyorum. Elendiğine göre zaten. Babam.
Vampir benim.
Yes! Yes be!
Şimdi arkadaşlar babamın cezasını getiriyoruz.
Cezayı getiriyorum. Getirdim.
Babamı kek yapıyoruz. Babama kek yapıyoruz.
Evet.
Bu ceza mı?
Seni kek yapacağız.
Bir adet kafanda yumurta.
Ya yapmayın ya.
Anne ben kırayım.
Biraz mayonez.
Mayonez.
Yapmayın.
Ben sıkayım anne.
Bir de e,
Un.
Anne ben
kek oluyor babam.
Ondan sonra kurabiye.
Baba seni babam kek yapacağız.
Fırına yapacağım seni.
Ben mayonezi ben
Gel.
Tamam o zaman buraya bir şey serin. Yere şey olmaz.
Onu da çek.
Ben elbisemi çıkartayım.
Ben kıracağım.
Nereye gel?
Esra sandalyeyi çek.
Mayonezi ben
Anne ben kırayım.
İki kat mı?
Böyle ser maksat dökülür.
Emir getir mayonezi.
Gel buraya.
Bana mayonezi ben.
Anne ben kıracağım.
Ama lütfen yumurtayı ben kırayım.
Anne ben.
Bir sen sen ben kırayım. Mayonezi ben.
Yumurtayı ben kıracağım.
Anne ben mayonezi ben sıkacağım.
İyi şey onu da ben.
Tamam onu da ben atacağım.
Hayır ben tutacağım.
Tamam.
Mayonezi de ben sıkacağım.
Hayır ben.
Bunu biraz daha genişletek mi yere dökülmesin?
Baba.
Mustafa yumurtayı sen ver.
Baba memnun musun? Anne.
Değil mi?
Memnun musun baba?
Olmaz.
Çekiyor çekiyor.
Olmaz.
Dur.
Anne bunu da ben sıkacağım. Bunu da ben Arkadaşlar şimdi babam cezasını veriyorum.
Sağa sola sıçramaz mı?
Ama baya böyle vur.
Vurayım.
Vur.
Evet.
Acımaz mı?
Vur vur. Bak sen acırsan ben vururum.
Yusuf abi.
Sen acırsan ben vurabilirim.
Baba dur!
Hayır ben tutacağım.
Baba dur! Eza biraz çok dök. Dur dur!
Ya onu böyle dök ha.
Dök dök dök.
Arkadaşlar babam kek oldu. Baba! Ay!
Oy. Kurabiye oldu.
Ay kek oldu. Ay!
Ay banyo dedi.
Tamam ya.
Arkadaşlar pop kekimiz
Seni şöyle kameraya alalım.
Dön dön.
hazır. Baba sen bitir bence.
İşte böyle dön.
Un oldu.
Kameraya, kameraya ver tamam.
Pop kekimiz hazır.
Ekmek oldu.
Babam kek oldu. Pop kek. Baba kek oldu. Iıı, hamur oldu. Baba istersen sen bitir videoyu.
Kurabiyeye dönmüş.
Baba istersen sen hemen bitir.
Videoyu sen Aba.
Tamam iyi. Her an videoyu bitir.
Iıı, Arkadaş
Yağları hep bu onurun.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bak bunlar hep sizin için. Emeklerinizi boşa götürmeyin lütfen. Bedava kardeşim. Like atmak bedava, izlemek bedava. Hadi Allah'a emanet olun.
Iıı.